Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle M X C borsasının resmi Twitter hesaplarında düzenlenen iki tane airdrop'a katılacağız ve kırk dolardan yüz dolara kadar ödül kazanmaya çalışacağız. Ben birazdan bu iki airdrop'a da nasıl katılırsınız size detaylı bir şekilde anlatacağım. Siz de o sırada kanala abone olup video like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve sizin M X C airdroplarına katılmak için öncelikle M X C borsasına kayıt olup K Y C işlemi yani kimlik doğrulaması yapmanız gerekiyor. Aşağıya açıklama kısmının en üstüne bıraktığım linkten M X C'ye kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra K Y C işlemi nasıl yaparım derseniz de kayıt linkinin hemen altına bıraktım. M X C borsası kullanım rehberi videomuzu izleyerek hem borsayı kullanmayı hem de K Y C işlemini yapmayı öğrenebilirsiniz. Onun altına etkinlik linklerini bırakırım. Onun altında sosyal medya hesaplarımız olur. Onun altında videosunu çektiğim ve hala devam eden airdropların linkleri olur. Onun altında da borsa kayıt linklerimiz olur. Şimdi isterseniz hemen birinci airdrop'tan başlayalım. Burada arkadaşlar ilk başta Gleam'e Twitter'ınızı bağlamanız gerekiyor. Bağladıktan sonra görevler yapabiliyorsunuz. Burada ilk yapmanız gereken görev M X C'yi Twitter'dan takip etmek. Zaten size Twitter'ına yönlendiriyor butonlarla, hatta önünüze takip etme butonu bile çıkarıyor. Takip ettikten sonra geri geliyorsunuz ve burayı tıklıyorsunuz. Daha sonra Shibafs Pepe'nin Twitter'ını takip et diyor. Seni yine aynı şekilde yönlendiriyor Twitter'a, takip ediyorsun, geri geliyorsun, burayı da tıklıyorsun. Daha sonra bir Telegram'a katılmanı istiyor. Katılmana gerek yok. Zaten Gleam'e Telegram'ın bağlı olmadığı için kontrol de edemezler. Git gel yaparak burayı da tıklayabilirsin. Daha sonra burada seni bir tweet'e yönlendiriyor. O tweet bu tweet arkadaşlar. Burada yapmanız gerekenler zaten iki Twitter hesabını takip ettik. O yüzden tweet beğenip retweetlemek ve şuradaki hashtag'i kopyalayıp hem yorumunu da paylaşmak, şu şekilde yanıtla diyerek hem de şuradaki alıntı kısmında paylaşmak. Daha sonra geri gelip burayı da tiklemek. Son olarak da ödül dağıtımı için M X C I D'nizi istiyor. Bunu nasıl alıyorsunuz? M X C borsasına gelelim ve şuradaki simgemizin üzerine gelelim. Buradaki U I D yazan yere tıklayarak U I D'mizi kopyalayalım ve gelip buraya yapıştıralım. Buraya da bu şekilde tiklemiş olalım. Bu şekilde arkadaşlar ilk beşini tiklediğinizde ikinci ödül havuzuna katılmış oluyorsunuz. Peki diğer ödül havuzuna nasıl katılıyorsunuz arkadaşlar? Onu da buradaki referans linkinizi arkadaşlarınıza paylaşarak katılabiliyorsunuz ve siz en çok referans yapan ilk yirmi kişi arasına girerseniz size elli dolar verecekler. İlk airdrop bu şekildeydi arkadaşlar. Hemen ikinciye geçelim. İkincide de zaten şartlar aynı şekilde. Yine elli şanslı katılımcıya yirmi dolar verecekler rastgele çekilişle ve en çok referans yapan yirmi kişiye de yine elli dolar verecekler. Hemen isterseniz Gleam formunu doldurmaya başlayalım. Burada da M X C Official'ı takip etmeni istiyor. Zaten az önce takip ettik. O yüzden tıkladığımızda çok rahat bir şekilde tıklayabiliriz. Daha sonra Dark Lord Token'in Twitter hesabını takip et diyor. Seni yine yönlendiriyor. Takip ediyorsun, geri geliyorsun. Buraya da tıklıyorsun. Telegram görevini yine git gel yaparak tıklayabilirsin. Daha sonra yine etkinlik tweetine gitmen gerektiğini söylüyor. Gidelim hemen. Bu tweet'i de beğenip retweetleyelim. Daha sonra şuradaki hashtag'i kopyalayalım ve ilk başta yorumumuzu da şu şekilde yanıtla diyerek paylaşalım. Daha sonra alıntı kısmına gelerek burada da aynı şekilde gönder diyerek paylaşalım. Daha sonra buraya geri gelip bu görevi de tıklayalım. Son olarak da yine M X C I D'mizi giriyoruz ve beşini birden tıkladığımızda bu airdrop'a da bu şekilde katılmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar katılımlar çok kolaydı. elli şanslı katılımcı iki airdrop'ta da yirmişer dolar alacak ve sizin eğer referansınız varsa en çok referans yapan yirmi kişi arasına girerseniz bu iki airdrop'ta da geçerli arkadaşlar. Size elli dolar verecekler. Zaten etkinlik şartlarında da bunlar yazıyor. Haberiniz olsun. Bol kazançlar diyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup video like atabilirsiniz ve emin olun ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.